Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda.
Ben Batu.
Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümde arkadaşlar iskelet beni öldürdü. O yüzden lanet iskelet dedim ama içinden ok çıktı. Okum olmadığı için. Batu, ben ağaç toplamaya gideyim mi?
Olur.
Batu, gördüğün tüm şeyleri şey yap.
Tamam.
Koyunları öldür. Hayvanları öldür. Mesela ben şurada bir tane gördüm. Gölgesi yansıyor. Benim gölgem herhalde. Onun gölgesiymiş aynen. Batu, ben çok açım. Bunun çiğ etini yemek zorundayım.
Tamam. Kanka yayım kalmış. Bir tek. Arkadaşlar en son yay yapmıştım. Arda biliyor muydu bilmiyor muydu bilmiyorum.
Ben bilmiyordum.
Ben şimdi Arda'nın map olduğu için benim eşyalarım kayboldu. Kanka zaten ben gelirken koyun gördüm.
Keşke onu öldürseydin. Ruh hastası gibi öldürmedim mi? Ben de koyun gördüm. Batu, yünü var mı yün?
Sen de?
Evi kaybetmem. Ağaç çiçeklerinden hatırlarım ben.
Aynen. Evin her yerinde ayçiçeği var.
Batu, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Videoyu dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yattık ama şey olmadı. Batu, sen kömür topladın değil mi?
Evet. Ben bayağı bir kömür topladım.
Ama odun kömürü. Değil mi?
Hı hı. Bayağı odun topladık Arda'yla.
Uzaklardaki ağaca gittik arkadaşlar. Uzaktaki ağaçlara gittik. Sonra kaybolduk. Sonra epey bir dolaştık. Ağaç çiçeklerinden yolumuzu bulduk arkadaşlar.
Ayçiçeği hayat kurtarır.
Batu, sen neredesin?
Ben topladığımız kömürleri koyuyorum.
Batu, sen şunları pişir, ben sana vereyim. Olur mu?
Olur.
Şunu da al.
Evet, yemekle ben ilgileniyorum. Arkadaşlar bir de biz yemek topladık biraz.
Ne yapıyor bu değişik?
Kanka öldür.
Lag'da kaldı herhalde ya da değişiklik yaptı. O da mold. Screenshot mı yaptım? Batu bana yemekleri atsana.
Evet iyi.
Keşke bütün kömürlerle odun kömür yapmasaydık.
Bende biraz odun var.
Versene.
Ama başka renk.
Oha full. Chest yapacağım da.
Tamam.
Batu.
Efendim.
Bir tane kapı yapayım. Bir tane kapı yaptım. Onu nereye koyayım?
Şuraya dur ben kırayım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 var burada.
Batu şuraya şunu kırıyorum.
Kanka şuraya yap. Kırayım mı?
Ben kırayım.
Tamam. Buraya kır.
İki tane mi yapayım?
Evet, iki kapı yap. Heh, iyi oldu. Tamam, üstü de kapat.
Bence şunu abarttık. Bu da üstü farklı bir şeyle mi kapatalım?
Olur.
Yoksa şey mi yapalım? Ne yapalım? Ya da böyle kapatalım ya.
Kanka chest'i bana atsana.
Chest yapmadım ki.
İyi, ben yapayım.
O da karanlıkta kalacağız yalnız bir şey.
Meşale yapalım. O kadar kömürümüz var zaten.
He, odun kömürü. Tabii bu ağaç kestiğimiz için.
Ama onların hepsini şeye dağıttım. Ondan dur biraz eriteyim. Gerçek kömür daha az yanıyor. Daha yavaş yanıyor.
Batu odun bitti.
Dur getireyim. Neredesin? Ben oraya nasıl çıkarım?
Bana ver.
Geldi mi?
Gelmedi. Heh.
Attım.
Şey yapalım.
Kanka hepsini yapma demen kalmadı.
Yapınca ne oluyor ki? He, kömür. Kömürümüz bol zaten. Bu niye sıkıntı yapıyorum ki?
Hepsini şeye dağıttım.
Bunları sonra kırarım ben.
Arda 64 tane var, dur.
Efendim.
İyi.
Ne kadar ağaç geçmişiz ha.
Harbi.
Bunun evimizin renkleri biraz garip oldu ama.
Yarım. Orayı sonra düzeltiriz.
O da ben üstü kapattım şöyle.
Arkadaşlar daha chest düzeni yapamayacağız.
Çok mal bir şey yaptım şu anda. Evet arkadaşlar, bu arada Oh My God ve Batu Gaming kanalına abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Blok bitti.
Toplayıver.
Cam mı yapıyorsun?
Cam yap. Cam için de topluyorum.
Cam için şey yapacaksın değil mi?
Bir de şeker için topluyorum.
Kum topluyorsun değil mi sen şimdi?
Hı hı. Şeker kamışı da var burada. Şeker kamışının büyümesi için de kuma ihtiyaç var.
Şu an şeker kamışıyla ne yapacağız? Harita.
Şeker kamışıyla harita yapabiliriz. Şekerden kağıt yapıyoruz.
İki tane harita yapalım.
Bir de şekerden kek yapabiliyoruz.
Aa, hakikaten. Keke gerek yok herhalde.
Olsun.
Hatta bana acilen blok lazım. Diyeceğim bana ne, ben gidip ağaç.
Elma düştü direkt.
Arkadaşlar bu arada biraz şey yaptık biz. Kasıldık.
Yani. He.
Bana yatak falan yaptık. Zaten Arda'da şey vardı. Az evi kaybettim.
Vallahi mı?
Gördüm onu.
Tamam. Var 4 tane. 4 tane ne kadar yeter mi acaba? Hesaplama yapmam lazım. 4 ile 4, 4, 8, 12, 16.
Dur. Getireyim mi?
1, 2, 1, 2, 3, 4. Burada tam oynuyor herhalde. Tam oyarsa çok güzel olur. Bunun yerine bir.
Ben kapattım biraz. Elimde vardı. Ye ev oldu.
Şuraya meşaleni varsa koy.
Yok. Var bir şey.
Chest yaptın mı?
Yaptım.
Koysam bunu koyayım. Bunu koyayım. Bu da chest'i biz ikili yapalım. Özür.
Ben vurdum.
Ben bir chest daha yaptım. Bu da buranın ismini ne koyalım?
Bir dakika. Arkadaşlar pardon. 12 tanesi kalsın.
Bak. De git. Bunt diye bir şey yazıyor. Bunt ne? Bu beni sevdi. At beni sevdi.
İnek gibi.
Kasıyor. Eğer yok. Batu. Eğer var mı sende?
Var.
O çocuk her şeyi yapmış. Versene.
Eve geleyim mi? Dur bir dakika.
Çabuk Batu.
Şeker kamış topluyorum.
Ya da eğer olmadan videomu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz Batu'yla. Bay bay.